Bugün sahip olmuş olduğum böyle bütün dergiler, dergileri göstereceğim. Beraber inceleyeceğiz. Önce Rose'ninkiyle başlayalım. Ee, bu iki dergi bir arada. Ee, Rose ve Jisoo. Rose'nin Apathy şarkısının albümü ve Jisoo'nun Amortage albümü. Ee, şimdi şöyle, içinde doksan sticker, otuz iki fotokart, bir premium poster, on altı tane de normal poster var. Ee, Rose'nin stickerları bu şekilde. Burada e, şey fotoğraflarda verdiği pozlar şeklinde stickerları var. İsminin yazdığı var. Number one girl'lü stickerlar var. Bu şekilde. Ayrıca burada Bruno Mars'la beraber olduğu bir poster var. Burada e, fotokartlar var. Rose'nin fotokartları. Arkalı önlü şekilde. Bu şekilde. Ayrıca burada poster var. Arka tarafı Jisoo, ön tarafı Rose olan posterler var. Arkalı önlü ya da yan yana. Şu şekilde. Arka tarafı böyle. Sonra yine aynı şekilde bir poster var. Açıp göstereyim. Şu şekilde. Arka tarafı da bu şekilde. Burada da aynı şekilde arkalı önlü Jisoo fotokartları var. Burada da Jisoo'nun stickerları var. Böyle yine kendi fotoğraflarının olduğu ve böyle animasyon halindeki stickerları. Burada da Amortage albümünden bir poster var. Bu dergi bu kadardı. Şimdi yerine bakıyoruz. Bu yine e, iki dergi bir arada. Önünde Lisa var. Arkasında Jennie var. Ruby albümü. Ee, burada da Lisa'nın Alter Ego ve Coachella e, Alter Ego albümü ve Coachella sahnesindeki fotoğrafları falan var. Şöyle. Burada Lisa'nın Alter Ego'daki şeyleri, fotoğrafları.
Yine Jisoo ve Rose, Rose'de olduğu gibi yan yana. Bu taraf Jennie, bu taraf Lisa. Yine aynı şekilde. Böyle. Burada arkalı önlü şekilde Jennie fotokartları var. Aynı mantık aslında. Burada da arkalı önlü Lisa fotokartları. Sonra Jennie'nin hem fotoğrafları hem animasyon hem böyle anime hali olan stickerlar ve kalpler falan var. Burada da aynısı Lisa için. Böyle. Burada Lisa'nın Coachella'da giydiği kıyafet ve oradaki bir fotoğrafı. Burada da Jennie'nin Ruby albümündeki bir fotoğrafı. Bu dergide bu kadardı. Şimdi e, yine iki <laughs> dergi bir arada. Bu Blackpink dergisi. Bütün üyeler var. Önü bu şekilde kapağı. Arka tarafı bu şekilde. Pink Venom ve Born Pink. Burada da böyle. Şimdi içinde doksan dokuz sticker, otuz iki fotokart, on altı poster, bir tane de premium poster varmış. Burada kızların olduğu bir poster var. Aynı şekilde arka tarafında da. Bunu şimdi kapatabiliriz. İçindekiler burada. Burada kızların hem bireysel hem de toplu fotoğraflarının olduğu poster var. İki tane galiba. Evet. Bu şekilde. Ve arka tarafı da var. Bu tarafta kızların hepsi var. Burada da bireysel fotoğrafları var. Burası da aynı şekilde. Burada böyle bir sticker seti var. İçerisinde hem kızların fotoğrafı olduğu hem Blackpink yazılarının olduğu. Bu şekilde. Yine aynı şekilde anime ve karikatür çizimleri var kızların. Bu da fotokart seti. Yine arkalı önlü. Ve fotokart setinden bir tane daha var. Böyle. Bu dergide bu kadardı. Bu e, aldıklarımın yanında hediye olarak gelmişti. B T S dergisi. Ben çok B T S fanı değilim. Ya dinliyorum. Dinleyenlere de sevenlere de saygım var ama B T S fanı değilim. Daha çok Stay ve Blink'im. Burada da bu şekilde posterler var. Yine aynı mantıkla.
Bu şekilde. Arka tarafı da böyle. Burada bir tane daha poster var. Bu şekilde. Burada da stickerlar var. Yine üyelerin bireysel fotoğrafları var. Toplu fotoğrafları var ve karikatür halleri, böyle onları temsil eden stickerlar falan var. Burada da buna ne deniyordu? on iki tane polo kart var. Bu arkalı önlü şekilde. Böyle. Sonra otuz ikili fotokart seti var yine. Böyle. Bu arkalı önlü değil. Arkasında isimleri yazıyor üyelerin. Jimin, V, J-Hope falan yazıyor. Böyle. Bu bu kadardı dergi. Böyle arkası. Bu tekli, iki yönlü değil. Şimdi kalanlar Stray Kids dergileri. İki tane Stray Kids dergisi var. Bu özel sayı. İçinde yüz yedi sticker, otuz iki fotokart, otuz poster, on iki polo kart, bir poster takvim, bir tane de özel fan kart var. Bu Giant albümünden bir dergi. Bu özel işte fan kartı bu. Şeffaf ve üstünde üyelerin S K Z O'ları var. Böyle. Sonra bu sticker seti. Hem bireysel oldukları hem de karikatürlerin oldukları böyle. Burada işte Libit var. Böyle. Sonra bir tane de takvim var. iki bin yirmi beş takvimi. Burada da posterler var. Göstereyim. Burada full toplu oldukları. Burada da bireysel. Bu da takvim. Böyle. Burası şöyle açıyorum. Burada böyle altlı üstlü şekilde yine üyelerin bireysel fotoğrafları var. Burada da oturdukları şey var. Böyle.
Sonra yine on ikili polo kart var. Arkalı önlü. Burada da otuz ikili fotokart var. Bu da B T S'inkiyle aynı. İki tane farkı var. Arkasında isimleri yazıyor. Üyelerin. Burada da. Burada beyaz yazıyor isimleri. Burada biraz şey siyah biraz. Evet, bu bu şekilde. Arkası da böyle. Şimdi diğeri bu Eight albümünden. Bu da özel sayı. İçinde yüz tane sticker, otuz iki fotokart, otuz iki poster, on iki polo kart ve bir özel fan kartı var yine. Fan kartı bu şekilde bunun da. Böyle. Açıyorum. Poster. İçerisinde sadece bir albümün şeyi olmuyor. Böyle bir gruplardaki mesela az önce Giant albümü vardı kapağında ama içinde H D R falan yazıyordu. Bunda da Jam yazıyor. Ama Eight albümü yazıyor kapağında. Değişik böyle. Arkası bu şekilde. Sonra bir tane daha var. Böyle. Açabilirsin. Bu şekilde. Arkası da böyle. Burada yine sticker seti var. Şu şekil. Yine bireysel, karikatür falan. Bu da on ikili polo kart. Burada bireysel fotoğrafları var. Burada da Felix ve I M'in bireysel fotoğrafları var. Altlar toplu. Bu şekilde. Ve yine otuz ikili fotokart seti var. Böyle. Bunlar full Eight albümüne ait bu fotokartlar. Bu şekilde. Arkası da böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Görüşürüz.